Azerbaycan, dünyanın petrolle tanıştığı ülke. Tarihi Orta Çağ'a kadar uzanan petrol üretiminde Azerbaycan yıllık on bir buçuk milyon ton üretimle yirminci yüzyılın başında dünyanın lider petrol üreticisi konumundaydı. Aynı dönemde A B D'nin yıllık petrol üretimi ise dokuz milyon ton civarındaydı. Azerbaycan bugün dünya çapında büyük petrol şirketleriyle üretim ve paylaşım anlaşmaları imzalarken yılda kırk üç buçuk milyon ton petrol ve yirmi yedi milyar metreküp doğal gaz üretimine ve yüksek ihracat hacmine ulaştı. SOCAR, B P ve BOTAŞ ortaklığıyla yürütülen bölgenin enerji haritasını değiştirecek Güney Gaz Koridoru projesi ise Azerbaycan gazını Avrupa'ya ulaştırarak ülkenin ihracat rakamlarına ciddi katkılar sağlayacak. Azerbaycan Cumhuriyeti Devlet Petrol Şirketi SOCAR, ülkenin bağımsızlığını kazanmasından bir yıl sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında kuruldu. SOCAR, Azerbaycan'daki tüm arama, üretim, rafinaj, depolama ve dağıtım faaliyetlerini yürütüyor. Aynı zamanda on dört ülkede operasyonel tesislere ve temsilciliklere sahip bulunuyor. SOCAR, küresel bir aktör olma yönündeki stratejik hedefleri doğrultusunda Türkiye enerji piyasasına iki bin sekiz yılında giriş yaptı. Bir devlet şirketi olan Petkim Petrokimya Holding A Ş için düzenlenen özelleştirme ihalelerinde Petkim'in çoğunluk hisselerini satın alan SOCAR, bugün itibariyle hisselerini yüzde yetmişe yükseltti. Türkiye'nin Ege kıyılarında yer alan Petkim, Türkiye'deki tek petrokimya ürünleri üreticisi konumunda bulunuyor. Petkim'i aldıktan sonra Value Side stratejisini geliştiren SOCAR, danışmanlık hizmeti almak üzere Singapurlu Jurong International firmasıyla on yıllık bir anlaşma imzaladı. Yeni master plan, Petkim'i ve Petkim'in içinde bulunduğu endüstriyel yarımadayı entegre bir petrokimya üretim merkezine dönüştürüyor. Petkim Yarımadası'ndaki en önemli yatırım Star Rafinerisi'dir. Bu rafineri projesi kapsamında on milyon ton ham petrol Türkiye ve Akdeniz pazarlarına sunulmak üzere petrol ürünlerine dönüştürülecek. Türkiye'deki dizel talebi son üç yılda yüzde altı artış gösterdi. iki bin on iki yılında Türkiye'nin tükettiği on altı milyon ton dizelin yarısı ithalatlardan karşılandı.
Star projesi iki bin on yedi yılında tamamlandıktan sonra Türk dizel piyasasındaki açık üç milyon tona gerileyecek. Rafineride aynı zamanda Petkim için yüksek kaliteli ham madde de üretilecek. Yarımadadaki tam entegre rafinaj, depolama ve dağıtım faaliyetleriyle Star Rafinerisi, Petkim için büyük sinerji ve uygun maliyet oluşturulmasına katkı sağlayacak. Ham madde taşıma maliyetlerinin ortadan kaldırılması, istikrarlı ve yüksek kaliteli ham madde akışının sağlanması, bakım hizmetleri ve diğer hizmetlerin paylaşılması Star Rafinerisi'nin sağlayacağı katkıların başında geliyor. beş buçuk milyar dolar değerindeki Star Rafinerisi projesinin iki bin on sekiz yılında hayata geçirilmesi hedefleniyor. E P C firmaları Técnicas Reunidas, Saipem, G S Engineering and Construction ve Itochu bu projedeki saha çalışmalarını yürütüyor. Petkim'in en önemli avantajlarından biri sahip olduğu lojistik kapasitedir. Petkim, Türkiye'deki metropollerden biri olan İzmir'in kırk kilometre kuzeyinde yer alıyor. Hinterland'ında çok sayıda organize sanayi bölgesi bulunması, karayollarına ve demir yollarına erişimi Petkim Limanı'nı rekabetçi bir merkez haline getiriyor. Aynı zamanda Doğu Akdeniz limanlarının ortasında bulunması ve deniz taşımacılığı bağlantıları sayesinde Petkim Limanı bölgesel ve küresel ticarete hizmet edecek bir platform olarak öne çıkıyor. iki bin on iki yılında üç buçuk milyon ton yükleme ve taşıma hacmine sahip olan liman, iki bin on üç yılı itibariyle bir buçuk milyon T E U kapasiteli konteyner terminaline dönüştürülmeye başlandı. Petkim'in yüzde yüz hissedarı olduğu Petkim Limanı, Maersk Grubu'a ait Hollandalı liman operatörü A P M Terminals şirketi tarafından yönetilecek. Küresel terminal ağına sahip olan ve altmış sekiz ülkede faaliyet gösteren A P M, Petkim'le imzaladığı gelir paylaşım anlaşmasına dayalı olarak yirmi sekiz yıl süreyle Petkim Limanı'nı işletecek. Toplam yatırım miktarı iki yüz yetmiş milyon dolar civarında olacak limanın yetmiş milyon doları öz kaynaklardan karşılanıyor. Kömür yakıtlı Birleşik Üretim Santrali STEP'in, Petkim'in eski doğal gaz yakıtlı buhar ve elektrik üretim santralinin yerine geçmesi planlanıyor. Bu projelerin finansmanını SOCAR Power sağlayacak ve projeleri hayata geçirecek.
SOCAR, elektrik üretim üniteleriyle Yarımada'da daha fazla sinerji oluşturmayı hedefliyor. Petkim'in kardeş şirketi olan SOCAR Power Energy Investments halihazırda iki proje yürütüyor. Petkim, iki bin on yedi yılından sonra Birleşik Üretim Santrali'nden buhar ve elektrik satın almaya başlayacak ve bu sayede enerji maliyetlerini azaltacak. Çevresel etki değerlendirme raporları onaylayan Petkim'in lisans ve izin alma süreci devam ediyor. Ayrıca Petkim'in elli megawatt kapasiteyle rüzgar enerjisi üretim lisansı da Yarımada'nın kuzeybatı kısmına büyük kolaylık sağlayacak. Projeler tamamlandıktan sonra Petkim'e yapılan toplam yatırım miktarı on milyar dolara ulaşmış olacak. Katma değeri yüksek ürünlere ve verimlilik tedbirlerine büyük önem veren SOCAR, Petkim'in gerçek potansiyelini ortaya koyma ve geliştirme konusunda kararlıdır. Petrol endüstrisinde büyük bir üretici olarak önemli bir yer tutan SOCAR, üretim, rafinaj, depolama ve dağıtım faaliyetlerinde kilit bir konumda bulunuyor. Grup şirketleri arasındaki sinerjiyi en üst düzeye çıkararak gücüne güç katan SOCAR'ın Türkiye'deki yatırım ve başarı serüveni devam ediyor.